Türk müziğinin efsane ismi Ferdi Tayfur, Antalya'da tedavi gördüğü hastanede yetmiş dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Arabesk müziğin unutulmaz temsilcisi, duygusal şarkıları ve kendine has yorumuyla milyonların kalbinde taht kurmuştu. Sanatçının vefatı hayranlarını ve sanat dünyasını yasa boğdu. iki bin yirmi yılında oğlundan böbrek nakli yapılan ünlü sanatçı Ferdi Tayfur, yaşamını sürdürdüğü Marmaris'teki evinde on beş Aralık'ta rahatsızlanınca önce ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye, daha sonra Muğla'daki başka bir özel sağlık kuruluşuna sevk edilmişti. Genel cerrahi bölümünün yoğun bakım ünitesindeki tedavisi sonrası sanatçı on altı Aralık akşamı Muğla'dan Antalya'daki hastaneye nakledilmişti. bin dokuz yüz kırk beş yılında Adana'nın Yüreğir ilçesinde dünyaya gelen Ferdi Tayfur, Türk şarkıcı, söz yazarı ve besteci olarak müzik tarihine adını altın harflerle yazdırdı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda müzik sahnesine adım atan Tayfur, özellikle arabesk müziğin en güçlü temsilcilerinden biri olarak tanınır. Kariyerine damga vuran "Huzurum Kalmadı", "Bana Ellerini Ver" ve "Gecenin Sonuna Yolculuk" gibi unutulmaz eserleriyle büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Hayatın zorlukları, aşk, ayrılık ve özlem gibi derin temaları işleyen şarkıları onun müziğini duygusal bir ifade biçimi haline getirdi. Sadece müzik değil, oyunculuk kariyeriyle de dikkat çeken Tayfur, rol aldığı sinema filmleriyle de geniş bir kitleye hitap etti. seksenli ve doksanlı yıllarda Türk müziğinin zirvesinde yer alan sanatçı, arabesk müziğin en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilirken şarkıları eski ve yeni nesiller arasında köprü olmaya devam etti. Sanatçının vefatı sevenlerini ve sanat camiasını derin bir yasa boğdu. Ferdi Tayfur'un eserleri müzik dünyasında kalıcı bir iz bırakmaya devam edecek. Ölümüyle Türkiye'yi yasa boğan sanatçı Ferdi Tayfur iki bin yirmi yılında diyaliz tedavisi gördü. Tayfur, o zamanlar elli beş yaşında olan oğlunun böbreği ile hayata tutunmuştu. O isim "Bakın Kim Çıktı, İçim Yanar" şarkısı ile dillerde olduğu günlerde yaşama veda eden Ferdi Tayfur, Türkiye'yi yasa boğdu. Usta sanatçı uzun bir süredir hastalıkla mücadele ediyordu. Durumu iyice ağırlaşan Tayfur dün akşam hayata veda etti. Geride kulakların pasını silen şarkılar bırakan Ferdi Tayfur'un özel hayatı da merak konusu oldu. yetmiş dokuz yaşında yaşamını yitiren Ferdi Tayfur'un ölümünden sonra ilk eşi Zeliha Turan Bayburt'tan olan oğlu Timur Turan Bayburt ismi bir kez daha anılmaya başlandı. Ferdi Tayfur ile ilk eşi Zeliha Turan Bayburt çifti bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlendiler. Ancak iki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında boşandılar. Bu evlilik dışından olan oğulları Timur Turan Bayburt dünyaya geldi. Yıllar boyunca bir türlü babası ile bir bağ kuramayan Timur Turan Bayburt, bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya geldi. elli dokuz yaşında olan Timur, on üç yaşındayken babasının Ferdi Tayfur olduğunu öğrendi. Ancak bu geç gelen haber baba-oğul ilişkisini asla gölgelemedi. Ancak iki bin yirmi yılının hemen başında yaşanan bir olay bu bağı daha da güçlendirdi. Ferdi Tayfur'un böbrek yetmezliği geçirdiği zamanda Timur, babasına böbreğini bağışladı. Bu fedakarlık sanatçıyı yeniden hayata bağladı.